Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, videoyu böyle akşam üzeri açtık bu sefer. Bir değişiklik olsun dedik. Çünkü hep ahırdayız artık. E, ikizler falan da var ya, emziriyoruz buzağları falan. Çok iş oluyor. Ee, akşam üzeri işte şimdi yine ahıra çıkacağız. Ee, yemekleri yap yaptık burada. Onları da size göstereyim işte, böyle mercimek çorbası. Patates yemeği yaptık. Bir de bulgur pilavı yaptık. Şimdi böyle üstümüzü giyindik. Yine her zamanki ahır kıyafetlerimizi. Ahıra gidiyoruz. Ahırdan size çekerim. Küçük kısa bir görüntü. Böyle görüşürüz. Hem de güzel yağıyor yani. Nasıl gideceğiz ahıra? İş var, ıslanacağız. İnekler ahırda çünkü dün de yağıyordu. Dedik şimdi çamur her yer ıslanmasınlar diye salmadık bugün. Getirme işi yok en azından. Kurtulduk yani. Şemsiye aldım vallahi. Hadi sen geldin mi? Kapıyı niye örttün? Acıktın mı? Sabahleyin çok içmedin. Herkes yine yerli yerinde. Bebetolar ayakta.
Yeleğimi mi giydin?
Ben mi? Yo.
Nerede benim yeleğim?
Nasıl yeri?
Yeleğim.
E, üstündeki senin zaten. Aa. Senin bir tanesi ıslak. Hı. Bunların karnı acıkmış. Acıktınız yani. <laughs> Pıt pıt. Zeytin yine her zaman gibi bağırıyor. Artık çocuğu büyüdü ama hala bağırıyor işte.
Zeytin! Sus artık. Arkadaşlar ben sularını veriyorum. Danalarınkini verdim. Ebrar da otlarını veriyor. Buzağlar da koşuşturuyor. Annemle babam da şeye gittiler, Ceylan'ın yanına. Sabah akşam sağılıyor. Yem falan veriyoruz işte orada da olsa. Şu zeytini bir susturamadık ya. Soğuk suyu içince gerinde. Heh. İkizlerin annesi bu. Oluş biraz herhalde dün fazla kaçırdı süt içmeyi. Sabahleyin içmemişti. Şimdi acıkmış. Bu niye hala kalkmadı? Keyfi iyi herhalde. Oluş. Kalpli oluş hem de. Acıkmış. Şimdi inekleri sağacağız. Vereceğiz sütlerini de. Pıt pıt. Gel pıt pıt. Az önce oynuyorlardı. Şimdi durdular. Annemler geldi. <clears throat> Ceylan'ı sağmışlar. Biz de buradaki inekleri sağdık. Biberonları doldurdum.
Danaları yem verdiniz mi?
Bir de kapatabilsek tek elle.
Karşıda
Bu biberon biraz hasarlı.
inekler kaldı.
Sıkıntılı. Heh. Sanki ikiz buzağı olacağını bilirmiş gibi <laughs> önceden biberon almışlar. Denk geldi yani.
Dur.
Kömür de dışarıda ıslanmış. Annem getirdi.
Geri geri ne kadar geri geri gidiyor?
Süt içiyor.
Ne kadar?
Şimdi vereceğiz.
O bütün
Alaca da lahana yiyor. Şimdi Melay'ı sağıyorlar. Memesinin bir tanesi çatlamış ucu. O da kabuk bağlıyor, yara yapıyor, sağdırtmıyor. Onun başında bekliyorlar işte. Hem sağıyorlar hem bekliyorlar.
Ya. Dur evladım dur.
Şu karası bey yemek
Aç.
Aç olan sen değil miydin anlamıyorum ki ben.
Bunlara kepek verdin mi? Vermeyeceğim.
Ben verdim.
Yani su gibi yiyeceğiz. Bunlar büyümeyecek. Bunları erken besle çektik. Bunlar büyümeyecek. Ben sana söyleyeyim. Bunlar böyle dolacak dolacak kısarak. Bunlar da bir sene daha baksana.
Bu akşam yumurtaları ayıracağız. Birkaç tane yumurta biriktirmiştik işte. Onları kuluçkaya makinesine götürecek babam. Onları ayıracağız. Onları da çekerim zaten size. Artık evde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi de yumurtaları seçeceğiz. Şey kuluçkaya civciv bastıracak. <laughs> Onları biriktirdik biraz, birkaç tane yumurta. Dedem namaz kılıyor, onu bekliyoruz. Ondan sonra işte onun sivrisi yuvarla bilmem nesi küçüğü büyüğü bir şeyler ayırması varmış. Şimdi onları da işte ayıracağız birlikte. Size de göstereceğim. Kaç tane vardır burada?
Ya
Bunlar topladığımız bütün yumurtalar bunlar da bunlar kaç günde toplandı? on gün olmamıştır bence de.
Hayır canım. Bir
Yumurta aldın sen. Ne günü yumurta aldın? Bayramda mıydı?
Evet.
Ramazan, Ramazan'da aldın galiba. On gün olmuştur ya.
Yok ya.
Hayır anne, daha on gün olmadı bunlar. Ben hesaplıyorum çünkü.
Son oruçtaydı, son oruçta. Aref, Arefe günü oruca kalkacağımız gün aldım.
İşte altıncı günü bugün. altı gün olmuş. Hadi.
Gel dedesi.
Bunun küçüğünden küçük civciv mi çıkıyordu? Nasıldı?
Yok ya. Hayır baba.
<laughs> Bak şu büyük.
Ben anlamam.
Ondan çıkar mı büyük yumurtadan?
Çıkar.
Tamam koy.
Buraya mı koyacağız, kutuya mı?
Sayacağız ya annesini.
Hı. Buraya mı koyacağız yani?
Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaların küçüklerinden küçük yavru çıkıyor.
Sen yumurtaları geri bırakıyorsun. Kırılacak yumurtalar baba.
Hı.
Şuna bak bakayım, iki sarılı.
Alalım abi.
Nereden bakacağım?
Ben mi?
Telefonla şöyle.
Ya bak diyorsa bak sevgi.
Gözüküyor baba.
Sen şöyle kaysana biraz.
Gözükmez ki. Neresi gözükecek onun? Şimdi yavru mu vardı? Neye bakacağız?
Onu yere koyacaksın anne.
Anam rahmetli yaptı.
Öyle üstüne koyacaksın şeyi.
Yumurtaların irilerini ayırdı.
Heh, öyle.
Yok koyacak.
Yerde yap, yerde.
Sarı bile gözükmüyor.
Gözük gözükmesi mi lazım?
Ne görmemiz lazım dedi? Baktırayım.
İki tane sarı var mı diye bakacağım ama hiçbir şey gözükmüyor. Beyaz var sadece.
Öyle
Ona bakma sen, şu ilk baştakine bak. Anne telefonu yere koyup yapsana. Ona değil anne ya. Merve'nin elindekine bak. Ne güzel renk oldu öyle.
Tek tabii.
İçinde var mı bir şey? Tohum, tohum var mı diye bakalım. Şurada var bir şey. <laughs>
Hah, tamam.
Çok çıkarmış.
Ya.
O siyah gırcılı olanların yumurtaları büyük oluyor.
Tohum var bunların içinde bir şey.
Ha.
Bak burada tohum.
O hareket ediyor.
Tamam tamam koy sevgi.
Hı hı.
He Merve.
Civciv de çıkar şimdi bir anda beklemedik anda.
Olabilir.
Tamam başka getirin.
otuz tane oldu.
Hep küçükleri alır havada.
Bunun içine koyacağım.
İçine koyacağız, içine.
Ha tamam.
Sayılı olacak.
Dur şimdi koyma, hepsini bir boşaltsın.
Bunda kaç tane var?
Merve elini çek.
otuz tane.
otuz tane.
otuz tane oldu orada.
Ha.
Ne kadar kaldı?
Gözümde telefonun ışığı kaldı.
otuz, altmış yumurtanın kırk tane çıkar.
Ya elli beş tane çıkarsa baba?
Bilmiyorum.
İlla yetmiş seksen tane falan mı olması lazım?
Şansım varsa altmış altmış çıkar.
Zor biraz.
Geçen sene çocuğun birine bastırdık, bir tane çıkmadı.
Evet, yumurtalar gidiyor arabayla. Arabayla.
yirmi iki gün, yirmi üç gün sonra görüşürüz.
Çıkınca yine gösteririz biz size.
Aynen.
Ben gidiyorum.
Ama ne zaman bastıracağını da bilmiyoruz ama bir iki güne bastırırsa.
Tamam. Yağmur da yağıyor.
Hala Ceylan'ın şokundayım ben.
Arkadaşlar bu arada Ceylan'ın yaptığını size söyleyeyim mi?
<laughs> Ben yaşadım bilmiyorum.
Biz bu arada onu samanlığa götürdük yağmur yağıyor diye. Üstü açık yerde bırakmadık.
Gitti.
Ee, yürüyerek çıkmış. Harmanın kapısı açık diye annemler ona yem verdiler.
Önlerine geçemedim.
Harmandan çıkmış. Bizim şurada çöp kovası var ya. Oraya koşmuş. Yani iyileşmiş. Tabii öbür ineklerin arasına yine koyamayız da.
Hayır. Bize şey yapıyor. Ne? E, yalan yapıyor.
<laughs> Bilmiyorum artık öyle yani durumu.
Biraz ilgilenmemizi istedi.
Çıkmış gitmiş. Tabii döndürdük yine götürdük geri.
Samanlıkta.
Ceylan'a ziyaret. Ay, battık ıslandık. Uh. Düşeceksin Gizem. Ottan git. Su ziyan olur. Sen düşmüşün bir şey değil. Ben gene kapıyı açık bıraktım ya. Üf, akıllanmadım ben, dur. Gene kaçacak o. Kapıyı açık bıraktık. Fırladı gitti dışarı. Sanki değil o bir haftadan beri on kişiyle motorla kaldırdığımız inek. Aykırı gidiyor. Şaşırdık. Arkadaş. Böyle bir şey yok yani. Dizlerimize kadar ıslandık. Çamur. Kalkmamış mı? Yatıyor mu?
Bakma bize sanki ne yapayım ben?
Bizi mi protesto ediyor?
Bak bak.
Kalktı mı?
Asla.
<laughs> Dimdik inek gibi kalktı diye.
Hayır kapıya geldik aç.
Bağla annesini, ortadan bağla.
Allah Allah yeter o zaman dışarı açalım.
Lan brandanın ucunu koy üstüne. Tutsun ama kapı yıkılmasın. Ben gelemiyorum. Ebrar buradaki su şişesini de sen al. Ben kayıyorum, düşüyorum.
Ama bunu açamadık ya.
Çatallı sopa yok mu?
Yok. Şu sopayı ver.
Var var. Çatallı sopa var.
Heh.
Buyurun.
Dayı onu. Heh.
Öbür türlü yap.
Uzun uzun yerini dayı annesini, uzun yerini. Gerdir kapıyı geri. Tamam. Tamam. Altına altına.
Kendi durdu zaten.
Sana da vur diyoruz, öldürüyorsun.
Hayır kendisi indi aşağı.
Altına koy. Altına koy çocuğum. Heh.
Ayağına takılır ya.
Takılmaz.
Öbür suyu getir.
Öbür suyu getir hanım.
Şalvar var ya şu an on kilo.
Benimki belimde durmuyor. İşte.
Ben sana dedim ki çenesi dedim.
Allah'tan dolmuş öbür kova. Ya oradan buraya su zor geliyor ya.
Yani orayı niye yaptın diye sorarlar adama.
Yediğin kapı pislemek bu işte. Şekil A.
Gel gel gel. Yavaş.
E o zaman bu iki kovaların ikisini koyalım oraya. Şey gene akar.
Hı hı.
Akşama içer.
Yemi var mı onun?
Kutuda var yem. Aa, içmedi. Dışarı çıkacak. Şu şeyin sepetin altında yem annesini ver.
Dışarı çıkmak yok gülüm.
Oraya sıçmış ama nereye dökeceğim yemini?
Evet. Kenarına dök. Brandayı azıcık çek.
Kaldığı yer sirkele.
Şurada şeyin altına al, dışarı çıkacak. Çıkmadan yesin.
Ama ben alacağım da.
Sepetin altı ne?
Muşam, sen muşambayı kaldır annem.
Sen sirkele de ben vereceğim.
Ters çevir. Heh.
Ama çok pis düştüm. Ama çok pis düştüm.
Baksana.
Şimdi kovaya sokacak elini.
Pardon canım.
Dirsekleri de ıslanmış.
Çek sırasını ya.
Yavaş. Edeceğim bizi.
Kapısı açık mı duracak?
Kapısı açık dursun. Otlamak isterse çıkar dışarı.
Dur bunu da eve götürek de akşam giderken alırız.
Akşama sahayım ben. Şimdi can kalmadı. Ötekiler yordu beni.
Biraz saman doldurdu bunları.
Samanlığın hali. Köşede üç tane mi var bari? Kaç? Altı tane mi var?
O civar bir şeyler.
Yani içeriye adım atılacak yer kaldı yoktu. Şimdi içeride harman diyor. İki balya da orada var. Yine yedi sekiz balya varmıştı.
Merve ile şu şeyin yanına çıktık biz bir kere.
Döküntüleri. Nereye? Tepeye.
Yükseklik. <laughs>
Şunun üstüne oturduk.
Traktörle mi?
He?
Traktörle.
Yo, tırmanarak işte.
Nasıl tırmanıyoruz kız?
Balyelerin üstünden, balyeler olunca.
Biz de şunun üstüne oturmuştuk ablamla.
O balya yüklerken de şuraya çıktılar.
O benim sıkıştığım yer.
Sıkışanlar oldu orada, bağıranlar. <laughs> Ha Ceylan ha. Döküntüler var burada gene. Bayağı bir zaman idare eder. Yenileri gelene kadar.
Ama bence artık ineklerin içine karışabilecek durumda sence?
Bence de.
E, akşam ne yaptı ya? Sağarken ben altında kaldım. Gitti bıraktı beni. Baban yetişemedi harmanda önüne eve yarıştı. <laughs> Eve telefon ettim de Zeynep çıktı önüne. Baban döndürmüş ondan sonra.
Acaba diyorum numara mı yapıyorsun canısı?
Anlamadım ki ben. Baban da diyor aynı inek sen gibi diyor. Numara yapıyor diyor. Başım ağrıyor diyor. İş, iş yapacağımız zaman bir şey yok.
Hı.
Ahıra gidiyor dedim başım ağrıyor diyor ya.
Ve aynı babam gibi de olabilir.
<laughs> Ben de öyle diyecektim demedim. Sen dedim bir iş yapınca belim ağrıyor diyorsun. Koydun mu şeyleri, suları? Ha, bir de orada.
Koydu ama sen yine bakarsın.
Öteki bir tane daha var şurada bir kova delik değilse onu da koyalım. En azından su taşımayalım.
Midesi bulandı ama yapacak bir şey yok, yapmayacak. <laughs> Gitti kokladı orayı.
Çıksın dışarı. Ama yemiyor.
Kendi çıkar olur.
Boş ver çıkmasın. Kayar mayar, bir de onunla mı uğraşacağız yağmurlu gün.
Yok çıkar ya. Şey olunca giriyor kendi zaten hemen.
İyi o zaman biz gidebiliriz.
Onca eziyet ettirdi kendine. Kalçalarından şeyinden. Madem kalkabiliyordun niye böyle bir şey yaptın? Ayağında mı belinde mi derken kaç gün oldu?
Bir haftayı geçti.
Bayramdan üç dört gün önce oldu.
Bir de veteriner buna üç gün vermişti yani.
Aynen. Sucuk olacak resmen. <laughs> Canlı canlı. Göz göre göre.
Bakayım yemeği yesin o dışarı çıkacak mı? Bakayım çıkacak mı dışarı?
Daha bitirmedi artık çıkmaz.
Toz taneleri vardı.
Ceylan buradaki samanlardan yedin herhalde. Ama nerede yatıyordu?
Yeri belli zaten.
Orada yüzü var işte.
Evet.
Onun için sordun mu zaten?
Şurada arka köşede yatıyor diyordu baban her zaman. Bu sefer yeni yer yapmış kendine.
Saman sıcak geliyor değil mi?
Yumuşak geliyor altına, saman istiyormuştu. Ama bütün ineklerden zenginsin yani. Altının içinde yatıyor. <laughs> Samanın değerini biliyor musun? Bir de yetmiyor sıçı.
Kaç para oldu saman, haberin var mı?
Millet yemeği bulamıyor. <laughs> Hadi Ceylan dışarı.
Elimde yok.
Bitti çocuğum, bitti.
Bak.
O boş.
Var mı?
Hadi yürü dışarı. Yeşil ota.
Yok elimde, gidebilirsin.
Acık bir ayakların açılsın.
Şurada.
Şöyle.
Dün nasıl çıktın kapıdan dışarı? Haydi.
Koşmuşsun.
Küstün mü?
Genişten alıyorum.
Ben ahıra girme vaktin gelmiş güzelim ben.
Nasıl olacak o be?
<laughs> Kapı, kapıyı, kapıyı açacağız.
<laughs> Onun gibi oldu. Nasıl olacak abla oldu?
Kendi gidiyor zaten uça uça. <laughs> Ne nasıl olacak? Fırtına mübarek maşallah.
Geliyorsan gel. Işığı takip et.
Hadi yürü. Sen de kovayı sallayıp durma. Adam şey oluyor, yem var ya zaten hadi.
Hadi gel. Hadi gel gidelim.
Geliyor mu? Bir yudum su alayım mı almayayım mı hani.
Gel. Bak.
Hı. Şurada da bir kova var, sağlam mı ki acaba annesine?
Yavaş geç orada taştan kayarsın valla. Yavaş ol.
Heh. Dışarı soğuk.
Yağmur var şimdi.
Dışarı soğukmuştu falan yani.
Biraz kendine gel.
Kapı örtük değil mi? <laughs>
<laughs> Kapı artık alınca da durdu. <laughs> Onun niyeti başkaydı ama. Hadi bakalım. Ceylango. Yürü.
Haydi siz de yavaştan kapıya gelin. O kendi gider.
Yavaştan mı?
Bir tane annem, öbür kova nerede?
Yavaştan gelin.
Ha, o dolu içeride mi?
İçeride dolu.
Ceylan bunu burada oynatmazsan akşama su içeceksin, tamam mı? Hadi gidiyoruz biz, gel. Gelecek mi? Mela'ya gidiyoruz. Otların güzelliğine bak. Patlak yonca, kara yonca. Hadi Gizem düş.
Ben de.
At kendini. <laughs> Yumurtalar da kırılmadı ya. Ebrar. <laughs> Otlu yere bak çocuğum.
Geldik zaten be.
Vızırtak yatarsın şimdi.
He, ben de dalaga mı geçirmişsin?
Gelen gelmiş hadi. Aferin, orada otlamaya devam et.
Kendine iyi bak Ceylan, görüşürüz.
Baksana çok ağırlaştı samanlar.
Benim de. Atları yıkayalım o zaman ama.
Ne yapıyor ya, ben çok ne yapıyorum?
Ya nerede kurutacağız? Ama nerede kuruyacaklar?
Sobanın yanında.
Ay çok çok
Peki.
Cacık.
Siz benden daha kısa ıslanmışsınız kız. Ben niye çok ıslanıyorum öyle? Gerçi senin yukarıdasın.
Bilmem, baksana cacık kokuyor. Parçaladım.
Hakikaten lan.
Yonca. Bak yesinler doysunlar.
Cacıkgillerden mi önce? Dün akşam ne güzel sapsarı açıktı onlar. Ay terliklerle badanaj yapıyorum. Gidemiyorum kız. Elime mi alsam ne yapsam? Can batarsa yerden.
Aynen. Çıkartma çıkart.
Ya mıcır falan batar. Ondan sonra ceylan gibi bana bakan da olmaz.
Boş ver boş ver.
<laughs>
Sen de bir hafta sonra kalkarsın.
Hele.
Yatarsın.
<laughs> Babasına kızı. <laughs> Bir hafta sonra kalkarsın ha. Ay.
Fındıklar olmuş mu? Ha işte bunlar bak.
Sene gelincik de toplayamadık doğru belli.
Nasıl bu?
Ebrar. Geçen sene buradan toplamıştık gelincikleri.
Çıkmışlar yine.
Bunlar kartılmış artık, işler bitmiş.
Ama şuradalar işte onlar. İnce ince.
Küçükken beni nasıl kızdırıyordunuz onların boya yapacağız diye tırnaklarımızı, üstünüz, penyeleriniz.
Aha, açıyorsun mesela. Bir tane açalım.
Kırmızısı, pembesi.
Mesela şimdi açıyorsun. Bana kırmızı çıktı. Mesela pembe çıkmak bir lükstü değil mi? <laughs> Öyle miydi? Gitti pembeyi buldu.
Sen daha yok mu?
İlla ki hepsi var.
Gel anam sen buraya.
Olmadıkları pembe, olanları kırmızı zaten.
Mesela ne çıkacak? Bak kırmızı. <laughs> Çoğunlukla kırmızı çıkıyor.
Eziyordunuz onu. Allah'ım. Ne ben onun kokusunu sevmiyorum hiç.
Zaten ben de artık sevmiyorum. Böyle bunları şey yapıyorduk. Elbise yapıyorduk. Mağaza yapıyorduk işte.
<laughs> Büyükleri güzel oluyordu. <laughs> Açılmışları.
Bunu.
Bir de şunun şu sarı suyu yok mu? Ay Allah'ım.
Bak yine batırdı elini. Nerede bana terlik?
Hı.
Anne terliği gelsin şöyle.
Eriklere bak. Oo, bu, bu, bu erikler büyümüş.
Bunu
O açılmadı annesine.
açılıyor. Böyle kız gelin bak.
Hmm.
Elbisesi, yeleği, saçlar, dua.
Pelerin, pelerinli.
<laughs> Kız çok güzel oldu.
Pelerinli. Pelerinli.
Emre bak.
Kına gecesi elbisesi yaptı.
Ne zaman yaptık?
Kız işte saçları kırmızıya boyalı. Bu da eteği.
Ha, aynen. Kıvırcık saçlı.
Evet.
Güzel. Şu eriklere bakın ne kadar büyümüş bu erikler. Bizimkiler bu kadar büyümedi.
Görmüyoruz.
Bizimkiler büyümemiş bizimkiler gibi. Bakayım.
Onun cinsi ayrı annesi. Şu kovayı bırak çocuğumun ağzını ablanı <laughs>
Lan ağzımı dağıtacaksın.
Bir şey olmaz.
gübreleyeceksin ağzına.
Bir tane, bir tane alıyorum.
Baksana.
Bir tane niye alıyor?
Bu da güzel.
Hani bir yemeyelim hadi.
Bir tane ve bakayım dişlerim gidişecek mi?
Ah.
Bakar mısın?
Hı.
Horoz mu tavuk mu?
Hayda.
<laughs> Horoz mu tavuk mu?
Ne oluyor şimdi o?
Horoz mu tavuk mu?
Patlamış.
Hayır be.
Ve?
Patlarsa horoz, patlamazsa tavuk muydu? Öyle bir şey oynuyorduk ben çocukken öyle.
Bilemeyeceğim.
İnsan teyzenlerle falan. Patlama.
Yandan patladı ne olacak?
Hem cins herhalde, ne bileyim ben.
Tövbe. <laughs> Anne.
<laughs> Bir tane daha bir alayım.
Erik yer mi bu?
Anam kopağıma da kıyamıyorum gı. Çok da fıcıkla. Şöyle.
Ba ba ba. Hurmaya bak. Daha da aç. Arkadaki,
Evet. Hurma ağacımız.
arkadaki de açmış.
Şuradaki. Nerede parmağım? Şu.
Hem tülbentin çok fazla buzağı kokuyor.
İşte yıkayalım değil mi?
Silgelerinizi falan hepsini silkeleyin, ondan sonra saman olmuş.
Kızım.
Alıyorum dedim bıraktım.
Yumurta var cebinde, sakın ha, dikkat et.
Vermedin.
Alacağım demedim.
Ya ellerim boya oldu.
<laughs>
Arkadaşlar her zamanki gibi videonun daha sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.